Eyvallah. Ama aşk yatarsız. Hala yatarsız. Evet, şimdi iyi. Size parfüm tanıtacağım bugün. Kendi ee, tecrübelerimle ve burnumla. İlk tanıtmak istediğim parfüm Nishane'den Ani. Nishane Türk markası. Zaten Nishane. Adından da anlaşılacağı gibi. Notlarıma bakıyorum ve direkt tatlı yazmışım. Çünkü çok tatlı. Aşırı tatlı. Tam bir kışlık parfüm. Yazın var ya, bunu sık sana kaçarlar yani. Yürüyen bir cheesecake oluyorsun. Düşünsene. Zaten cheesecake, cheesecake gibi kokuyor. Sıkmayacağım. Odanın havasını bunaltmayalım. Kan şekerimiz yükselir. O derece yani. Ee, Türk parfüm evi. Ne demişim? Bayıyor. Tatlı bayıyor. Yani bir kışın mesela date desin veya buluşma diyeceğim. Herkes date diyor. Uyuz oluyorum. Biriyle buluştun, oturuyorsun falan. Yakınlaştın. İşte sağ veya sol kolun altına aldın. Kahve içiyorsun falan. Bay- bayar. Net bayar. Yatar da limon cheesecake. Tamam, yerken seversin. Koklarken bir yere kadar. Güçlü. Nishane parfümleri genel güçlü. Çünkü e, Türk markalarına bir önyargı var. Bunun farkındayım. Genel bir e, önyargı var. Zaten e, boykot da ediyorlar yanılmıyorsam. Türk markaları boykot ediliyor. Ee, neyse o mevzulara girmeyeceğim de. Pazar pazar geniş. Pazarda tutunabilmek için parfümlerini güçlü yapıyor. Çünkü öbür türlü dediğim gibi Türk markalarına ön yargı olduğu için tutunamıyor. Bunu kullanan birinin nasıl bir arabası vardır? Şimdi ben parfümler tanıtacağım ve parfümler konusunda arabalara da değineceğim. Araba severim. Bunu kullanan biri böyle nasıl biridir? Berkecan gibi biridir. Berkecan nasıl biridir? Sivit, sivit takılır, içine tişört takılır, altına eşofman takılır. Ama eşofman da böyle gri eşofman. E, pijama tarzı, yataktan yeni kalkmış tarzı, rahattır yani. Baba parası yer. İşte ne araba olarak Mini Cooper'a biner, renkli giyer. Ee, spora ve koşuya gider. Koşuya giderken iyidir. Spor salonu kaldırmaz da koşuya giderken iyidir. Özellikle bir tane etkinlik var.
Genelde Bebek sahilde oluyor. Cumartesi, pa- pazar günleri yanlış hatırlamıyorsam. yedi kırk beşte başlıyor. İşte kademeleri var. Neyse, girmeyeceğim o konuya. O koşuya gider. O koşuya güzel bir parfümdür. Gider diyorum, yazın da gider çünkü açık alan. Sahil, anladın? Gider yani. Başka en sevdiğim, en sevdiğim kışlık parfümlerden biri. Favori kışlık parfümlerinden biri. Bunu kokladım. Nerede kokladım? Sephora'da kokladım. Sephora'da kokladım. Aynı ay Kıbrıs'a gittim. Çile hesabı. Kıbrıs'a gittim. Duty Free'de yapıştım. Direkt aldım. Direkt baktım böyle şeylere. Standlara. Zaten çok bir parfüm seçeneğiniz de yok. Designer var. İşte ne var? Ne? Enrique Iglesias var. I Can Be Your Hero şarkısı vardı. Onu severdim. Mükemmel bir parfüm ya. Mükemmel. Şimdi bu, bu parfüm, bu aile ve bu marka şey bir marka yani biraz aynen öyle bir marka söylemeyeceğim. Anlayan anladı. Ee, büyük ihtimal İtalyan markası. Şimdi bu marka hakkında söyleyeceklerim şunlar. Ya bir grup markası. L V M H grubu. Okunuşunu bilmiyorum. Zorbalamayın. Zorbalıyorsanız da canınız sağ olsun. Bilmiyorum ya. Öğret, öğretin öğreneyim. Bu marka, bu marka grubunda ne var onları söyleyeyim size. Kenzo var, Fendi var, Bulgari var, Dior var, Louis Vuitton var. Yani bu marka e, lüks bir designer markası diyebilirim. Bu marka grubunda, bu marka grubuna bin dokuz yüz seksen yedide Louis Vuitton girmiş. Ve bu markanın vizyonu yaşam sanatıymış. Öyle bir şey yani, anladın? Bu da böyle. Mükemmel. Ya bunun arabasını söyleyeyim. Bunun nasıl bir arabası vardır? Ya siyah Ferrari'si vardır. Ya da ne vardır biliyor musun? Ya mutlaka siyah bir arabası vardır. Onda hemfikirim. Ee, bak hem spor hem klas olacak. Ya da vazgeçtim. Ferrari olmaz. Mercedes. G olabilir. G kasa olabilir. G beş yüz olur. Ee, Lamborghini'nin Urus muydu? Yanlış hatırlamıyorsam. Olabilir. Ya da Maserati'nin jipleri var. Şey, aynen jip, S U V tarzı. Onlardan olabilir. Böyle içinde ama klas, böyle full siyah giyinecek. Öyle biri yakışıklı, böyle yüz hatları keskin biri inecek. Gözlüklü olabilir. Nerede takılır diye sorarsan e, İstinye Park'a gider. O açık otopark kısmına çeker arabayı. Orada kafelere oturur. Bacak bacak üstüne atar, gerinir böyle. Muhabbetini eder. Kozmopolitan veya çok gay kaçar o. Şöyle ince belli bir şey söyler. Kadeh. Altından tutar ama en altından. Ortadan değil, baştan değil, en altından şöyle tutar. Oradan içer yani o derece. Görmüş geçirmiş veya klas biri olur, anladın? O şekil. Bu da mükemmel. Bak bu parfüm mükemmel. Mükemmel. Bunun hakkında anlatacağım çok bir şey yok. Harika. Bak nota anlamıyorum ben. Ama bak konyak ve boozy, alkolik. Alkolik bir parfüm. Alkolik havayı kesinlikle alıyorum ve baş döndürücü bir parfüm. Bak bu parfüm ben Beymen'de ilk kokladım. YouTube'da bir parfümör görmüştüm. Ondan sonra koklam, kokladım bu parfümü. Bu parfüm hakkında not da alamamışım zaten. Mükemmel parfüm. Çok mükemmel dedim lan. Çünkü öyle. Bak parfüm koklarsan alırsın. Yüzde yüz. E, görüşün, cinsiyetin, meşrebin, dinin, neye taptın fark etmez. Alırsın. Baştan çıkarıcı bir parfüm. Beni parfüme başlatan parfüm de bu oldu. Parfüm dünyasına başlatan parfüm de bu oldu. Burun ameliyatı mevzusu var da onu da konuşuruz. Yorumlara yazarsanız da belki anlatırım. Yani anlatırım. Niye anlatmayayım? Yük değil ama. Bir parfüm daha göstereceğim. Pişmanlığım. Bunu kız arkadaşımla almıştım. Kız arkadaşımla asla pişman değilim. Kendine Allah hala yani memnunum. Ama ayrıldık. Yürütemedik be abi. Leş bir parfüm. Skandal. Neymiş bu?
Skandal Eau de Toilette. E D T. Leş. Aa, tatlılık bayıyor. Bak. Nishane okey. Limonlu cheesecake dedin, su götürdü. Limonlu cheesecake yersin. Yanık karamel. Yanık karamel. Cırt. Bak. Kullanama, kullanamadım bile. Bak. Bu nişaneden daha fazla duruyor. Hatta ben de sürekli arkaya dönüyorum. Ama arkada. Bakalım diyeceğim. Elim titreyecek. Bakalım. Aynen. Nishane daha fazla kullandım. Yani. Alınmaya değmez bir parfüm. Skandal. Gerçekten skandal. Skandalla rezalet bir şey. Sadece şişesi güzel. O da şu yani. Bir arkadaş demişti spor salonunda. O da Aksaray'da çalışıyor. Kendi parfüm dükkanı var arkadaşım. Dedi ki Skandal çok güzel parfüm. Dedim tamam alayım. Gittim Sephora'ya aldım. Kız arkadaşımla gittim. O da beğendi. Kız arkadaşım beğendi diye aldım zaten. Arkadaş da dedi kanka Skandal on numara parfüm şöyle böyle aldım. Kullanıyorum. Abi yarıya geldim. Tamam dedim, kesti yani bu tat, ay, şekerim, biz aileden şeker hastası insanlarız. Şekerim sürekli yükseliyor. Böyle olacak gibi değil. Yani kan şekerime kadar yükseltiyor. Öyle bir parfüm. Sarmadı. Zaten değiştim daha sonra. Duruyor, sıkmıyor. Bak parfümü alır, kullanmadığım parfümü arabada sıkarım. O da parfüm niyetine. Ha, o, o bile, onu bile yapmıyorum yani. Rafımda tozla, toz bağlıyor. Bu kadar da yorumlara göre gelecek. Birkaç parfüm de var. Kitap isterseniz kitap yorumları da yapabilirim. Bir sürü kitabım var. Felsefe ve şiirler de buna dahil. Edebiyat ruhun gıdasıdır. Bu da shortlarımda bir yerde olacak. Teşekkürler izlediğiniz için.